Sevgili adaylar merhaba. i20 aracımız kaputunu şu şekilde açıyoruz. Sağ elimizde tutup sol elimizde bunu buraya takıyoruz ve burada size 10 civarında bir parça soruyorlar ama biz hepsini bileceğiz fakat onlar 3-5 tanesini sorabilirler. Şöyle yakından gösterirseniz şu motorumuz, motor yağının konulduğu yer, yağ kontrol çubuğu oluyor burası. Burada cam silecek suyu koyuyoruz. Yakından getirirseniz ancak görürsünüz. Önde motor soğutma suyumuz var. Görebiliyor musunuz? Burada radyatör kapağımız var. Ön tarafta radyatörümüz var. Şu hava filtresidir. Bu sigorta kutusu ve burada akümüz var. Burada fren hidrolik yağı var. Yani bunların teferruatlarını zaten sormuyorlar. Yerlerini gösterseniz yeterli.